Evet, bugüne kadar çok konuştuk ve zaman geldi. Şimdi aşı olmaya gidiyorum. Covid-19 aşımı yaptırmak için şimdi servise gidiyorum. Sadece aşı olacağım için heyecanlı değilim ama bugüne kavuşmak bile ayrı bir heyecan adeta. Pandemide yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik derler ya, aynen öyle bir gün benim için ve umut ediyorum yarınlar çok daha güzel olacak. Evet ve beklenen an geldi. Ömür Hemşire, Serpil, herkes burada. Sağ olun. Ve aşı olacağım. Önce kaydolmamız gerekiyor. Formu dolduracağım. Peki, kalem çok kullanışlı kalemlerden kullanıyoruz. Dezenfektanımız var. Herhangi bir ilaca, maddeye karşı alerjiniz var mı? Hayır. Daha önce aşı, alerjik, anafilaktik reaksiyon geçirdiniz mi? Hayır. Bilinen hastalığınız var mı? Hayır. Gebelik durumunuz var mı? Bilmiyorum, emin değilim. Hayır. Ondan sonra son bir ay içinde başka bir aşı yaptırdınız mı? Hayır. Aktif COVID-19 hastalığınız var mı? Hayır. Son 10 gün içinde doğrulanmış COVID hastalığı olan bir kişiyle temasınız oldu mu? Hayır diyoruz ve imzamızı atıyoruz. Buyurun. Çok teşekkür ederim. Protokol defterimiz hazır. Şimdi aşıla sisteminden kayıt yapıyorsunuz, doğru mu?
Evet, kaydınızı oluşturuyorum.
Çok ciddi bir altyapı. Bir taraftan randevu alıyorsunuz MHRS sistemi üzerinden. Sonra da sağlık çalışanları da aşıla sisteminden aşı uygulamasını, hangi hastaya hangi kod numaralı aşının yapılacağını belirleyip orada sisteme kaydı gerçekleştiriyorlar ve bir aşı protokol defterine bütün kayıt işlemleri gerçekleştiriliyor. Sonra da içeriye geçiyoruz. Covid-19 pandemisi Mart 2020'de ilan edildi. Yani üzerinden tam olarak 10 ay geçti. Türkiye'de hastalığın ilk tanı aldığı günden itibaren de 10 ay oldu. Dolayısıyla aşağı yukarı eş zamanlardı pandemi ilan edilmesi ve Türkiye'de hastalığın görülmesi. 10 ay gibi bir süre zarfında bir aşıya kavuştuk. Bu aşılar içerisinde en güvenilir olanının Çin aşısı olduğunu düşünüyoruz. Sebebi de inaktif aşı. Daha önceden tecrübelerimizin çok olduğu, daha önceden de birçok farklı aşı prosedüründe kullanılan bir teknolojiyle geliştirildi. Dolayısıyla ölü bir virüs, inaktif bir virüs, yaşamayan bir virüs enjekte edilecek. Tabii ki de bağışıklık sistemimizin onu tanıyabilmesi ve güçlü bir cevap verebilmesi için de belirli katkı maddeleri tabii ki oluyor. Ömür Hemşire hazır aşımızı gerçekleştirecek diye düşünüyorum. Aşı sol omuzdan yaptırıyorum çünkü ben solak değilim. Sol elimi kullanıyor olsaydım sağ omuzumdan yaptıracaktım. Dolayısıyla solak olmadığım için sol koldan yaptırıyorum ki hayat konforumda en ufak bir problem olmasın diye. Aşımız hazır. Soğuk zincir dolaptan aldılar. Ama bak ben iğneye korkarım. Bir şey olmayacak değil mi?
Girdi mi?
Hayır hocam.
<laughs> Evet, aşımız hazır. İğne geliyor galiba şu anda. Filan. Rahat ol, rahat ol. Stres yapma.
Derin bir nefes alın hocam.
Çok önemli bir insana yapmıyorsun. Yani hani fark etmiyor zaten. Sağlık çalışanı olduğun için herkese aynı etkide, aynı güvenlikte yapman lazım. Hiç hissetmedim. İnanılmaz bir iğne oldu.
Çekeyim mi?
Çekebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Ömür Hemşire'nin eli ne kadar hafif, ne kadar nazik, ne kadar kibar, kendisi gibi bir aşı uygulama şeyi yaptı.
Biz teşekkür ederiz.
Merasimi gerçekleştirdi. Muhteşem. Tamam mı? Bitti mi? Bu mu?
Geçmiş olsun hocam. Bir sonraki randevumuzu e-nabızlardan takip edeceğiz.
Bu kadar mıydı yani? Covid-19 aşısı. Başım dönüyor gibi. Ha, hemen bir şey yapmaz değil mi?
Yok, yapma.
Yok yok, şaka diyorum. Her şey yolunda. Gayet güzel. Hiçbir sorun yaşamadan aşımız olduk. Çok teşekkür ediyorum. Evet, aşım oldum. Herhangi bir sorunla da karşılaşmadım. Alerjik bir durum olsa çok hızlı bir reaksiyon olabiliyor. Ama enjeksiyon yerinde ağrının dışında çok da bir sorun olacağını açık söylemek gerekirse düşünmüyorum. Türkiye'de aşılama konusunda dünyada bir rekor kırıldı. İlk 48 saat içerisinde 600 bin üzerinde sağlık çalışanı aşılandı. Bu büyük bir umut. Sağlık çalışanlarının buna inancı, güveni bence herkese de örnek olacak. Dolayısıyla vatandaşlarımıza da aşı uygulanmaya başladığında herkesin aynı hassasiyette bu aşıyı yaptıracağını düşünüyorum. Pandemiyi en başından beri söylüyoruz. Sadece sağlık çalışanları bununla mücadele ederek değil, aslında bizler hepimiz ve ekran başında sizler de bu mücadeleyi hep birlikte vereceğiz ve pandemiyi hep birlikte yok edeceğiz ve ortadan kaldıracağız diye ümit ediyoruz. Tabii ki Covid-19 varlığını sürdürmeye devam edebilir. Yani SARS-CoV-2 virüsü varlığını sürdürmeye devam edebilir ama artık pandemi olmaktan çıkacağı günler çok yakın. İnsanoğlu 10 ay gibi bir sürede bu kadar ciddi bir başarıya ulaştı ve bence artık sona yaklaştık diye düşünüyorum. Sağlıkla kalın.